Evet, dokuzuncu sınıflar merhaba. Şimdi bugün sizlerle ne yapacağız? İlk yazılıda nerelere çalışmalıyız, nerelere dikkat etmeliyiz? Onun üzerinde biraz sohbet edeceğiz. Ben yönlendirmelerimi E N S dokuzuncu sınıf defter kitaptan yapacağım. Oradan da takip edebilirsiniz ya da herhangi bir kaynaktan da tabii ki çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Fizik bilimine giriş. Bakın unutmayın, fizik bilimine girişte mutlaka tanım sorusu gelecek. Ne gelecek? Fiziğin alt dalları gelecek. Unutmayın. Devamında ne gelecek? Söylüyorum size. Sayfalarda ilerliyorum. Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması, yani temel türetilmiş büyüklükler hangileridir? Bildiğiniz temel türetilmiş büyüklüklerden üçer tane yazın gibi sorularla mutlaka karşılaşacaksınız. Zaten yazılıya hazırlık soruları çözerken de bunu vurgulamıştık. Yine skaler vektörele değinme ihtimali var hocanızın. Bunu sorma ihtimali var. Buna dikkat edin. Yine ilerliyorum. Önemli bir sözel soru. Nereden gelir? Bilimsel araştırma merkezleri. Bence adınız gibi bilin bunu. Devam edelim. İkinci konuya geldiğimiz zaman geldik madde, hacim, öz kütle, kütle gibi kavramlara. O zaman maddenin ortak özelliklerini bil, maddenin ayırt edici özelliklerini bil, sorarlar. Peki kütlenin tanımı neyle ölçülür? Nasıl kütle hesabı yapılabilir? Bunlar önemli. Kütle ile ağırlık arasındaki fark çok önemli, unutma bunu da. Hacim hesabı başımıza bela olabilir. Hacimleri biliyoruz. Kimin? Geometrik cisimlerin küp, küre, dikdörtgenler prizması, koni ya da silindir. Bunları bilmeden sınava girme. Bunlar bizim için önemli yine arkadaşlar, unutmayın. Aynı zamanda bu birimler arasındaki geçişlerde yine çok önemli arkadaşlar. Devam edelim. Öz kütle, öz kütlenin tanımından ziyade formülünü bil, grafik yorumlarını bil. Çok önemli arkadaşlar. Grafik okumayı bilin çünkü grafik üzerinden size öz kütle buldurabilir hocanız. Buna dikkat edin. Peki ilerliyoruz. Devam edelim. Evet, geldik dayanıklılığa. Dayanıklılığın tanımını bilin. Yüzey alanları, hacimler, kesit alanları kesin bilinmeli arkadaşlar sınavdan önce. Bunları mutlaka ezberliyoruz. Çünkü bununla ilgili sayısal bir soru da gelebilir, yorum sorusu da gelebilir. Buna dikkat edin. Adezyon, kohezyon. Adezyonun günlük hayattaki karşılığı, kohezyonun günlük hayattaki karşılığı çok önemli arkadaşlar. Kılcallık nerelerde kullanılır? Örneklerle açıklayınız bakın. Bir sınav sorusu olabilir. Buna dikkat edin. Devam edelim. İlerliyorum. Hareket konusuna geldim. Harekette bilmemiz gerekenler. Ortalama süratin formülünü, formülünü bil. Ortalama hızın formülünü bil. Önemlidir. Bunlar skaler mi vektörel mi? Bunu ayırt etmeyi unutma. Devam ediyorum. İvmenin tanımını bil. İvme ile ilgili formülü bil. Ve en önemli yere geldik hareket konusunda. Düzgün doğrusal harekette grafik çizmeyi bil, grafik okumayı bil ve grafikler arasında geçiş. Kimden kime geçeceğiz? Hız zamandan konum zamana, konum zamandan hız zamana geçmeye. Dikkat! Bunları yine yazılı hazırlık çalışmamızda vurguladık. Bunlarla ilgili sorular çözdük. Evet, bu saydıklarımızı unutmayın gençler. Bunların paralelinde sorularla karşılaşacaksınız. Bunlara dikkat edin. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.